E, harflendirme metodunun en gıcık sorusuna, sorularından birine daha doğrusu. Şimdi burada işimiz biraz zor ama e, birlikte yapalım. İnşallah işin içinden çıkabileceğiz. Şimdi harf, arkadaşımız yollamış bunu. Harflendirme yapacağız. Başlayalım. Burası K zaten. Yeni bir harf vermeye gerek yok. Buraya ben M diyorum. Başka bir yere gidemiyorum zaten. Şuraya X diyeceğim. Şuraya da Y diyorum. Şurası zaten L. Burası da zaten L. Değil mi? Şu Y'yi biraz daha yukarı yazayım da şurayı kullanmam gerekecek çünkü bana. Benim şuraya Y dedim. Şimdi harfleri yazalım. Ne diyeceğiz? K burada diyeceğiz. L burada diyeceğiz. Sonra M, X ve Y'yi yerleştiriyorum. K M arasında bir ohmluk direnç var. Yazdım, sildim. M X arasında dört ohmluk direnç var. Yazdım, sildim. Sonra M Y arasında dört ohmluk direnç var. Hemen şuraya yazdık, sildik. Peki. E, M L arasında altı ohmluk direnç var. Şurada yazdık, sildik. Şimdi X L arasında gördüğünüz gibi üç ve altı var. Şuraya bir altı çiziyorum. Şuraya da bir üç çiziyorum. Tamam. Bunları da yazdık. Y L arasında dört var. Bir de burada dört var. Çizdik. Şimdi yerleştirmediğimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Burada sıkıntılı durum şu. Akım gelip nerelerden gidecek? Bakın. Şöyle çiziyorum. Biri bir akım şuradan gelip şöyle gelip şöyle gidecek midir? Birincisi bu. Başka. Maviyle göstereyim. Bir akımda gelip şuradan şöyle gelip sonra şunların üzerinden gidip şöyle gelecektir. Başka bir renk daha kullanıyorum şimdi. Bir akımda buradan böyle gelip şunların üzerinden gidip şunların üzerinden gidip böyle gelecektir. Yani demek istediğim şey şu. Bakın. Şurası iki ohm. Şununla seri kaç etti? altı ohm. Bitti burası. Sonra şu maviye bakıyorum. Şu altı ile üç kaç yapar? iki ohm. E dört de burada var. O zaman burası ne yaptı yine? altı ohm. Zaten yukarısı da altı ohm'du. O zaman bakın üç tane altı ohm oldu mu? bir burada altı ohm, bir burada altı ohm, bir burada altı ohm. Bunlar birbirine paralel. Şu bir de ona ne? Seri. O zaman paralel altı ohm'u nasıl bulurum? altı bölü üç tane olduğu için üç. Burası iki çıktı mı? iki ohm. bir ohm da burada. O zaman iki artı birden